Bury the lights, ne? Ha, unuttum, videoyu açmışım. <laughs> Hepinize merhaba, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry beşe Vergil ile beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha da fazla uzatmadan efendim, başlayalım. Bury the lights, they in. Cast the shadow is not coming home. We're burning lights in the way. Hadi lan dol artık. <laughs> Şarkıyı söylemeye başlayacağım şimdi. Hey. Vergil bölümü ile beraber. Mission seventeen bölüm on yedi. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Alalım bunu da. Daha alacağımız hiçbir şey kalmadı bu arada işin en komiği. Sadece şu an fantezi yapmakla yükümlüyüz. Şimdi kendimizle savaşacağız. İşin en komiği olacak. <laughs> D L C'lerin mantıksızlığı burada başlıyor Devil May Cry'da.
You think you stand a chance?
Aa, tam hareketi yaptığım anda vurman.
Go to hell. Stop. Down you go. Show me your
Ya hadi ama ya. O!
Too slow. You're not
<laughs>
Good fight.
Ah, Blood Knight!
There's no time.
Time for doubts. I know what must be done. The power shall be absolute. Ah! Die! We shall suppress Sparta. Güç budur. Daha iyi oynayabilirdim. İşin en komiği daha iyi oynayabilirdim. Şimdi anlıyor musunuz Vergil'ı neden oynamak istemediğimi? Abi adam her şeyi yok ediyor. Video kaç dakika Allah'ını seviyorsan. dört dakika video. <laughs> Daha da iyi oynayabilirdim. Hani düşünsenize hiçbir şekilde hasar almadığımı. iki dakika falan yani en fazla. Şekil şukulu yapayım derken tak diye etraftan bir şeyler yediğim için. Ne yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.